Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz gibi elektrik odası, yani oyuna daha bir ay önce falan yeni gelen bir güncelleme vardı. O güncellemede de güneş panellerinin yanında bir tane elektrik gibi bir oda vardı. O odaya nasıl girildiği hakkında onun kartı yoktu ve envanterde de hiç gözükmüyordu. Hatta hiç yok. Ve biz bu videoda o kart nasıl bulunur size onu öğreteceğim. Şimdi o zaman videoya geçelim. Bu arada bu videoya tam 5 like bekliyorum çünkü hani benim Brookhaven'da bulduğum gizli yerler, hani bak YouTuber'lardan falan bakmıyorum. Kendim buluyorum yani. O yüzden bir günümü harcıyorum yani. Bütün şeylere falan bakmaya çalışıyorum. O zaman hemen geçelim. Şimdi doğuyorsunuz. Bura tavuk Allah aşkına var mı? Diye bağırılır mı? Gözünü seveyim ya. Neyse tamam. Arkadaş da var. Neyse şimdi polis karakoluna geliyoruz. Buradan giriyoruz. Girerken bu hapishane yeri var ya. Birinci hapis yeri değil, ikinci yeri. Buradan geliyoruz. Açtık. Buradan geliyoruz. Çıkıyoruz buradan. Ve şurada vent gibi bir yer var. Bu Among Us'taki vent gibi. Neyse, havalandırma deliğinden. Ben ne kadar bir noob'um. Neyse. Tamam, buradan geldik. Şimdi arkadaşlar burada 3 tane havalandırma deliği var değil mi? 1, 2, 3. Buradan geliyoruz aga. Sürttürerek, kendimizi sürttürerek böyle gidiyoruz. Bakın. Aha girdik gördüğünüz gibi. Düz gidiyoruz. Sağ yapıyoruz. Sol. Böyle bir oda. Bakın burada da gizemli yerler falan var. Böyle bu suçlu mu? FBI ajanı mı? FBI ajanı falan bunlar. Neyse. Şimdi bu dolabı görüyorsunuz. Buraya sokuluyorsunuz. Sokulduktan sonra şöyle yapıyoruz. Bu altta mavi bir kart var. Onu alıyoruz. Çıkmak için de şöyle bir basalım. Böyle sürttürerek kendimiz böyle geliyoruz. Sağ yapıyoruz. Düz gidiyor. Yanlış yere geldim. Tekrar aynı yere geldim. Şöyle yapıyoruz. Tamam, çıktık. Yani buradan gitmeniz gerek. Şimdi bir araba spamlayalım hızlıca. Hatta direkt hızlı olsun diye bir motor spamlayalım. Hadi kanka bin. 55 yapalım hızlı. Okey. Şimdi güneş panellerine gitmek için dümdüz gidiyoruz. İsterseniz şuradan gidin. Şöyle banka, otel ve lokanta Arası şöyle dümdüz gidiyoruz. Burada evin rengi bayağı bir değişmiş. Adam yapmış premium herhalde. Neyse dümdüz gidiyorsunuz. Bakın burada güneş panelleri var. Bunlar güneş panelleri. Şimdi bu oda nasıl açılır? Şimdi size göstereyim. O polis karakolunda aldığımız kart. Elektrik işte. Elektrik yeri. Brookhaven elektrik. Personel odası. Geldik. Evet arkadaşlar. Geldiğimiz gibi böyle yaptık. Bunu açabiliyorsunuz. Akış Deniz. İngilizcem sıfır. Ha, bunları açmak için, bunları farklı farklı açmak için, bu arada buna dokunamıyoruz bu yeşil butona. Böyle falan kırmızıya basınca açılmıyor. Neden? Nasıl açacağız derseniz mavi temporary still, aman işte siz anladınız. Neyse mavi buton var burada. Buna tıklıyoruz. Ve bunu bulamayan bir sürü arkadaşlarımız var. Pasaport ne? Arkadaşlar pasaport sizin kullanıcı adınız. Yani Roblox kullandığınız ad. Benim Roblox kullandığım ad şu. Kerem Pro YT55. Evet arkadaşlar aktif edildi. Pasaport böyle uyarı verdi. Yani oldu. Bakın yapamıyorduk, artık yaptık arkadaşlar. Ama bunun ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok. Onu da size söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Yani nasıl girdim derseniz şu şekilde girdim. Arkadaşlar buradan geldik. Şöyle alalım. Arkadaşlar bu butona tıklıyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. O şekilde falan öyle yapıyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi çıkmak için de aynı şekilde. Bu arada bu envanterde hiçbir şekilde yok bu eşya. Bunu polis karakolundan alıyorsunuz. O zaman videomuz böyle olsun arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.